Herkese merhaba. Bugün hepimizin bildiği, sevdiği, bazen sevinçten bazen de hüzünden ağladığı o oyuna, yani futbola yakından bakıyoruz. Milyarlarca insanı peşinden sürükleyen bu tutkunun sırrı ne? Gelin birlikte keşfedelim. Konunun büyüklüğünü anlamak için size hemen bir sayı vereyim. iki yüz elli milyon. Evet, yanlış duymadınız. Dünya üzerinde iki yüzden fazla ülkede iki yüz elli milyondan fazla insan düzenli olarak futbol oynuyor. Şöyle bir düşünün, bu neredeyse bütün Amerika kıtasının yeşil sahalara inmesi demek. Kısacası gezegenin en popüler sporuyla karşı karşıyayız. Peki nasıl oldu da bu kadar basit görünen bir oyun, yani bir top ve iki kaleden ibaret olan bu spor bütün dünyayı etkisi altına aldı? İşte bu sunumda tam da bu sorunun peşine düşeceğiz. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İşe en temelden, yani oyunun özünden başlayacağız. Aslında her şey bu kadar basit. Sahada on birer kişiden oluşan iki takım, bir top ve iki kale var. Amaç ne? Topu ellerini ve kollarını kullanmadan rakibin kalesine göndermek. İşte bu inanılmaz sadelik onu dünyanın her köşesinde, her kültürde bu kadar sevilen ve oynanabilen bir oyun yapıyor. Peki bu oyunun kökleri nereye dayanıyor? Sizi şimdi zamanda bir yolculuğa çıkaracağım. Futbolun antik çağlardaki başlangıcından bugünkü modern kurallarına uzanan o ilginç hikayesini bir göz atalım. Bakın, bu zaman çizelgesi bize her şeyi özetliyor aslında. FIFA'ya göre her şey, milattan önce üçüncü yüzyılda Çin'de askeri bir eğitim oyunu olan Cuju ile başlıyor. Yüzyıllar ileri sardığımızda Orta Çağ İngiltere'sinde karşımıza güruh futbolu çıkıyor. Bu adeta kuralsız, iki köyün birbiriyle savaştığı kaotik bir versiyondu. Ve sonra takvimler bin sekiz yüz altmış üçü gösterdiğinde her şey değişti. İlk modern kurallar yazıldı ve sadece dokuz yıl sonra da ilk uluslararası maç oynandı. Oyunun o eski hallerinin ne kadar sert olduğunu bir hayal edin. O kadar ki bin üç yüz on dört yılında İngiltere Kralı ikinci Edward çıkardığı kargaşa ve şiddet yüzünden futbolu resmen yasaklamış. Yani kurallar olmadan önce oyun kelimenin tam anlamıyla bir meydan muharebesi gibiydi. İşte bu tarih modern futbolun doğum günü. bin sekiz yüz altmış üçte Londra'da Futbol Federasyonu'nun kurulması bir devrimdi. İlk defa oyun için net, standart kurallar belirlendi. Bu kurallar sadece oyuna düzen getirmekle kalmadı, aynı zamanda futbol ile topun elle taşındığı rugby arasında da keskin bir çizgi çekti. Bildiğimiz futbol o gün doğdu.
Tamam, tarihte yeterince dolaştık. Gelin şimdi günümüze dönelim ve modern bir futbol maçının temel kuralları nelermiş onlara bakalım. Sahadaki en temel ayrım aslında bu. on oyuncu topa sadece ayaklarıyla, kafalarıyla veya vücutlarının diğer kısımlarıyla müdahale edebilirken, bir oyuncunun çok özel bir yetkisi var: kaleci. Kaleci, ceza sahası denilen o belirli alanın içinde topu elleriyle tutabilir. O takımının son savunma hattı, kaledeki sigortasıdır. Tipik bir futbol maçı kırk beşer dakikalık iki yarıdan oluşur. Amaç son derece basit. Süre bittiğinde rakibinden daha fazla gol atmış olmak. Tabii kurallar var. Kural ihlalleri yani fauller, serbest vuruş ya da penaltı gibi cezalarla sonuçlanıyor. Ve tüm bu düzeni sağlayan bir hakem var. Elindeki sarı kartla oyuncuyu uyarıyor, kırmızı kartla da oyundan atıyor. Ve şimdi geldik o meşhur, dillerden düşmeyen, kahvehanelerde saatlerce tartışılan kurala. Evet, pek çok kişinin kafasını karıştıran o soruyu soralım. Offside tam olarak nedir? Tanımı biraz karışık gelebilir biliyorum ama mantığı aslında çok basit. Bu kural, kurnaz bir forvetin rakip kalenin önünde bekleyip kolay goller atmasını engellemek için var. Daha basit anlatayım. Takım arkadaşın sana pas attığı anda rakip kaleyle senin aranda en az iki rakip oyuncu olmak zorunda. İşte hepsi bu kadar. Artık bir maçın nasıl oynandığını anladığımıza göre hadi şimdi biraz daha geniş bir açıdan bakalım. Bu oyunu yerel bir sahadan alıp Dünya Kupası'na taşıyan o devasa küresel yapı nasıl işliyor? Dünya futbolunu bir piramit gibi düşünebilirsiniz. En altta, yani piramidin tabanında hepimizin bildiği mahalle takımları, yerel kulüpler var. Onlar bir üst basamakta kendi ülkelerinin ulusal federasyonlarına bağlı. Bu federasyonlar da UEFA gibi kıtasal konfederasyonlara ve en tepede de herkes, yani bütün dünya futbolu küresel yönetim organı olan FIFA'ya bağlıdır. Peki bu devasa piramidin en tepesinde, zirvesinde ne var? Tabii ki FIFA Dünya Kupası. Dört yılda bir dünyanın en iyi milli takımları bir araya gelir ve tek bir amaç için mücadele eder. Dünya şampiyonu olmak. Bu gezegendeki en büyük spor olayı. Sadece bir rakam vereyim. iki bin yirmi iki Dünya Kupası finalini tam bir buçuk milyar insan izlemiş. Yani gezegendeki her beş kişiden biri o tek maça kilitlenmişti. İnanılmaz değil mi? Ama futbolu bu kadar özel kılan şey sadece dev stadyumlar ve profesyonel erkek futbolcular değil. Futbolun asıl güzelliği herkes için bir oyun olması. Gelin şimdi de oyunun bu kapsayıcı ruhuna bakalım.
Kadın futbolunun hikayesi gerçekten de zorluklarla dolu ama bir o kadar da ilham verici. Düşünebiliyor musunuz? bin dokuz yüz yirmi birde kadınlara uygun olmadığı gibi akıl almaz bir sebeple yasaklanmış. Ama bu yasak oyunu durduramadı. Yıllar içinde kadın futbolu inanılmaz bir ivme kazandı. bin dokuz yüz doksan birde düzenlenen ilk FIFA Kadınlar Dünya Kupası ise bir milattı. Bugün geldiğimiz noktada ise kadın futbolu seyirci rekorları kırarak ve giderek daha da profesyonelleşerek kendi altın çağını yaşıyor. Ve futbolun ruhunu, o en saf halini görmek istiyorsanız gitmeniz gereken yer sokaklardır. Çünkü sokak futbolu için pahalı kramponlara, nizami çim sahalara ihtiyacınız yok. Bir top ve kale yerine koyabileceğiniz iki taş. İşte bu kadar. Yeteneğin, tutkunun ve saf oyun zevkinin doğduğu yer tam olarak burası. Futbolun neden evrensel bir dil olduğunun en net kanıtı da bu aslında. Sonuç olarak Çin'deki antik sahalardan başlayıp yasaklandığı orta çağdan geçerek bugünün milyarlarca dolarlık endüstrisine uzanan bir yolculuk yaptık. Ve şimdi akıllarda şu soru kalıyor. Kültürleri, dilleri ve sınırları ortadan kaldıran bu güzel oyun, gelecekte de dünyayı bir araya getiren o sihirli güç olmaya devam edebilecek mi? Bu, hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru.